Merhaba arkadaşlar, dairede alan konusunu anlatacağız bugün size. Yarıçapı R olan dairenin alan formülü pi çarpı R kare. Dairenin alanı pi r kare, dairenin çevresi ise 2 pi r ile bulunur. Burada yarım daire eğer sorarsa arkadaşlar, yarım dairenin alanı, dairenin alanı eğer pi r kare ise yarım dairenin alanı pi r kare bölü 2. O zaman çeyrek dairenin alanı ise pi r kare bölü 4 ile bulunur. Dairenin alanı pi r kare, çevresi 2 pi r. Geldik bir diğer özelliğimize, daire diliminin alanı. Daireden bir dilim. İşte O merkezli, R yarıçaplı, alfa açılı bir daire dilimi. Bunun alanını eğer bizden sorarsa daire diliminin alan formülü şöyle bulunur. Pi r kare bu dairenin alanıdır. Çarpı dilimin merkez açısı alfa bölü 360 bize daire diliminin alanını verecektir. Demek ki daire diliminin alan formülü pi r kare alfa bölü 360'a eşit diyoruz. Şimdi de daire dilimindeki AB yayının uzunluğunu bulalım. Buradaki yayın uzunluğu ya da buradaki yayın uzunluğu da aynı şey eşittir. AB yayının uzunluğu ise 2 pi çarpı r, yani çevre çarpı merkez açı bölü 360'a eşittir. O halde AB yayının uzunluk formülü demek ki 2 pi r alfa bölü 360'a eşitmiş. Şimdi arkadaşlar üçgenimsi alan diyorum ben buraya. Birgen, ikigen, üçgenmiş gibi düşünelim. Eğer yayın uzunluğunu vermişse, yayın uzunluğunu eğer vermişse, yarı çapta varsa buradaki taralı bölge üçgenmiş gibi yüksekliği R, tabanı L, yani R çarpı L bölü 2 ile daire diliminin alanı bulunacaktır. Bir diğer özelliğimiz ise daire parçasının alanı ya da daire kesitinin alanı. Buradaki taralı bölgeye daire kesiti ya da daire parçası diyeceğiz. Buradaki taralı alanı bulmak için kuralımız şu. Alfa açılı R yarıçaplı önce daire diliminin alanı bulunur. Daire diliminin alanı da pi r kare çarpı alfa bölü 360'tı. Önce bunu bulduk mu? Eksi buradaki oluşan şeklin alanı. İşte buradaki oluşan bu şekil neyse eğer. Üçgen, bazen dörtgen, kare olabilir. Bunu çıkaracağız. Buradaki açımız da eğer alfa olursa demek ki üçgeni çıkartmam lazım. Dilimin alanından üçgen çıkartırsam taralı alan. Bunda sinüs alan formülüne göre 1 bölü 2 R çarpı R çarpı sinüs alfa ile daire kesitinin alanını elde ederiz.
Şimdi de daire halkasının alanı. İşte buradaki taralı bölgeye daire halkası diyoruz ve bizden buradaki alanı sormuş. Önce ne yaparız? Büyük dairenin alanı buluruz. Büyük dairenin alanı pi R1'in karesi eksi küçük daireyi çıkartmam lazım. Pi R2'nin karesini çıkartmam lazım. Yani pi parantezinde R1'in karesi eksi R2'nin karesi şeklinde daire halkasının alanını elde ederiz. Yalnız sorularda yarıçapı vermez. Size küçük daireye teğet, büyük daireye kiriş olan AB uzunluğunu verecektir. Bu AB kirişi küçük daireye teğet ama büyük daireye kiriş olacaktır. Eğer AB verirse halkanın alanı aynı zamanda pi parantezinde AB bölü 2'nin karesiyle bulunur. Bu çok ahım şahım zor bir şey değil. Şöyle yapabilirsiniz. Merkezden teğete dik. Küçük çemberde. Büyük çemberde merkezden kirişe dikme 2'ye böler. Yani burası AB bölü 2 olur. Burası R2 idi. Burası R1'di. Pisagor bağıntısına göre R1'in karesi eksi R2'nin karesi eşittir AB bölü 2'nin karesi. Bunu da alıp yerine yazdığımızda kuralımız zaten ortaya çıkacaktır. Son özelliğimiz çember ve dairede benzerlik. Şimdi arkadaşlar bütün çemberler ve bütün daireler benzerdir. Bütün yarım ve çeyrek daire benzerdir ama bütün daire dilimleri benzer değildir. Peki hangi daire dilimleri benzerdir? Merkez açısı eşit olan. İşte O1 merkezli ve O2 merkezli iki dilim verilmiş ama merkez açısı alfa olarak verilmiş mi? O halde bunlar benzerdir. Bunlar benzerse alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Bu çok önemli. İki dilim benzerse alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Bu alan A, bu alan B. Alanlar oranı A bölü B eşittir benzerlik oranının karesi. Yarıçaplar oranı bize benzerlik oranı verecektir. Yani R1 bölü R2'nin karesi alanlar oranını verecektir. A bölü B oranı R1 bölü R2'nin karesine eşittir. Eğer merkez açısı eşit olan daireler benzer olduğuna göre ADB yayıyla BEC yayı da eşit olduğuna göre bunlar da benzerdir. Buradaki alana A desem, buradaki alana B desem, burasına X, burasına Y dersem yine alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Kirişler oranı da yine benzerlik oranına eşittir. Şimdi burada birkaç durumdan daha bahsedeceğiz. Şöyle şeklimizi büyütelim.
O merkezli bir sürü daire dilimi verelim ve bunlar eşit şekilde bölünmüş olsun. Alanlar oranı benzerliğin karesi olduğu için o halde bu alanımıza A, bu alanımıza 3A, bu alanımıza 5A, bu alana 7A diyoruz. Bunu da yine ekleyelim. Burası da önemlidir. Bir not daha verelim ve konumuzu dairede alanı burada bitirelim. Yine arkadaşlar O merkezli iki daire dilimi iç içe verilmiş olsun. Bizden buradaki alanı sorsun. Şurası A uzunluk olarak A santimetre. Burası da C santimetre verilmiş. Bunlar da B santimetre ise taralı alan, buna da yamuksu alan diyorum. Yamuksu, yamuk gibi. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı B'nin uzunlukları çarpı B dersek bize buradaki daire parçasının alanını verecektir.